Bir duman gördüm. Umudum o. İnsanlar ortalama kaç level buluyor bak. 7 var, 5 var, 4 var, 4 var şu an. İnsanların ortalama 5. Kaç level araba bulduklarına bakalım. 2. Bir tane 2 var. Bir tane daha 2 var. Tamam. 2. Eyvah. 3, 2. Yandık. Ya bu adam kötü level 2 araba ya. Bunu değil, bu adam 5 level. Her türlü yakalayacak beni bari. Aa 2.
Turn left. In 200 meters, turn left.
Herkes ortalamayı düşüyor. 6 buldu. Burayı bilerek böyle gideceğim. İleriden sağa döneceğim. Eyvah, ev var önünde. Tamam, kötünün iyisi.
Recalculating route.
Biraz sakat yoldan gittik gibi ama. Tamam.
In 400 meters, turn right.
Ya adamın arabası da kötü biliyor musunuz? Yani Audi RS falan olsa yensek. <clears throat> Bize Audi RS verecek tek şansımız. Adam geliyor bu arada.
200 meters, turn sharp left.
Hadi Audi RS. Hadi be oyun. Son oyunumuz be kral. Yani yalandan seçenek sunuyor bir de ya.
Ama ben benimkini aldım. Adamınkini almadım. 34 kişi. Bu yer çok kötü oldu ya. Kişi de çok hızlı elendi. Yine zor bir yarış kazanmamız lazım. Asfalt yarışı. Abu. 7 oldu biri. Benim duman bulmam lazım ya. Ben bunda yarış kazanamam. Şu şey bir daralsın. Buraya duman atacak. Duman vardı lan burada. Buralar var ya tam böyle gariban avlama noktaları. Burada çok gezmemem lazım ama. Rikis. Rikis alıyorum. Otobanda böyle bekleyen canavarlar var. Bak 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 bak. Adam benden kaçıyor mu lan? 3 level arabayı aldı. Tamam. Ya o dumana gitsek yetişir miyiz alana? Onu bir düşünüyorum. Ah yakında var, güzel. Buna bakılır. Hadi lan. Bu sefer olacak gibi biliyor musunuz? Bir 5-6 hissediyorum bunda. 0 level. Bug'lı duman ya o. Kaç saniye var? 40 saniye. Üstten geliriz bak. Üstten yol var. Üstten gelirim. <clears throat> Hadi. Ver 6'yı işte bak. Veriyorsun Audi RS'yi. 6 level'ın ama. Lan nasıl lan? Bu da bug'lı.
Buralarda takılacağım. Bana araba lazım. Benim şu an kazanacağım bir yarış artık ihtimal var ya. Kötü yere daraldı. Benim işime geliyor ağaçlı yere daralması da. Biz yine de bekleyelim. Bu araba çünkü 2 level ama şey değil yani, hızla toparlayamaz. Bak geldim, çarptım. Yarım saat bak patenaj atıyor. Baba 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 baba. Funko gibi ya adam. Hızı mini tripler Funko arabada ya. Şurada bekleyeceğim, duman versin. 6 oldular, 6 oldular. Hadi bakayım. Oyunun sonlarına doğru biraz daha yüksek ihtimal çıkma şansı var diye umut ediyorum. Oyun acıyor biraz, veriyor sonlara doğru bir 5-6. Şuraya at lan, şuraya. Yapıların kenarına atıyor bazen. İşte bu. Kalite. Lan dön araba lan. Tamam. Hala lan gene mi sen ya? Hala zayıfız ama en azından 6'yız yani. Bunlara bakalım. Araba ne oluyor lan? Bunun kötü olduğu yere bitiyor oyun var ya. Bunu acil değiştirmem lazım benim. Kaç saniye? 56. O yerde odunların olduğu yere bitiyor ya. Hadi oğlum. Şakasız 5'lerden iyi araba verirse alırım. Subaru değil. Böyle Maserati ya da Ford verse 5'te alırdım ya. 25 saniye az. Hop. Şuna bir baksak mı acaba ya? Yetişir miyiz? 10 saniye. Bu riski aldım. Arabayı alsam 7-8 çıksa anca durulur. Bug'lı.
Hadi oğlum. Hadi güzel bir şey. Volvo. Yetişirim. Buna da yetişirim. Desert. Yok ya. Bundan kötü o. Audi RS6'ya geçerim bu arada 2 level'a. Öyle bir şey görsem geçerim. Nasıl olacak bu iş? İleride duman var. Daralsın bakayım. Belki yanıma duman atar ya. Yarın ikiye bölün haritayı. Sağ tarafta ben yokum. Rezalet ora benim için. Geçeceğim. Buna geçeceğim. 10 level Mercedes oldu adam ya. Buna geçiyorum çünkü bu araba burada çok kötü. Bana güvenin. Bana güveniyorsunuz. Şimdi yüksek level avlayacağım bununla da. Bunu ormana çekeceğim. Bu yüksek level büyük ihtimalle. Aynen bak hemen bıraktı. Oo, aa, onu. O adamla yarışmamız lazım. 8 level o adam. Gel buraya gel. VS önümden çekil. Adam benden çok avantajlı ama bunu denemem lazım.
In 400 meters, turn right.
Ormanda yenemezsem hiçbir yerde yenemem bu adamı. Ya. İşte bu. Şeyi almadık.
Turn around when it is safe to do so.
Avantajını kullanıyoruz. Ama hala yarış bitmedi. Tenhal şu an gittiydi burada var ya.
In 400 meters, turn right.
Bura ne lan böyle?
Turn right.
İşte bu. <laughs> Çok sağlam araba aldım var ya. Bununla finale bile gideriz. Bununla finale bile gidilir. 6'dan 5'e geçiş oyunun kırılma anıydı. Bak o metroya dikkat şimdi. O bir ara küçümsedik, o metro ile yarıştık ya. Şimdi onun güçlü olduğu yerler. Aa, son yer. Ulan var ya, oyunun kırılma anıydı resmen. Tamam, bu iş tamamdır. Bir de buradan birinci olduk muydu? Tam böyle hikayesi olan bir oyun. Güzel. Mercedes 10 level. Olur. Çok geciktik. Çok geciktik ya. Süreye bakmadım ya. Biraz dağılık yere at.
Turn around when it is safe to do so. Recalculating route.
Mercedes'in bir şeyler olması lazım. Çok hızlı o araba.
Turn around when it is safe to do so.
Ucunu vurma. Ucunu vurduk. Bu Lamborghini sakata gelir. Bu Lamborghini güven vermiyor. Bunu bir şeyler olur. Spin atar bu.
In 400 meters, turn right.
Buralar benim işime gelen araziler var ya. Bunlar zıplayıp zıplayıp ters düşebilirler.
In 400 meters, turn right.
Onun gittiği yerden gitmeyeceğim.
In 400 meters, turn right. In 200 meters, turn left.
Hata yaptık.
Turn left.
Ah. Güzel yarıştı. <clears throat> Evet, bugünün tek yarışı diyebiliriz. <laughs> Heisenberg, aynı Heisenberg mi bu? 30, son, 35 mi? Sonu 35 miydi? <clears throat> Güzel güzel direndik var ya. İki tane, hatta ikincisi hata değil. Niye hata olmadan alayım. Bir tane hatam var. Bir büyük hatam. Konuşayım diye süreye bakmadım. Geç çıktık. Orada büyük hata yaptım. İkinci hata değil dediğimde ne biliyor musunuz? Farklı yere gidişim. Onu mecbur yapacağım zaten. Haritaya bakmadan bir deneyeyim dedim. Çünkü düz gitsek adamlar hızlı zaten. O biraz zoraki hata. Onda bir şey yok. Evet, çıkışımız. En büyük hata çıkış.